Herkese merhaba. Bu videoda insan beynindeki bilgi depolarından bahsetmeye başlayacağım. Öncelikle birinci olarak duyusal bellek. Duyusal belleğin diğer adları duyusal kayıt ya da duyusal depo da olabilmektedir. Bu bellek türü öğrenme ya da bilgi işleme sürecinin ilk aşamasını oluşturur. Bu bellek türünde çevreden gelen uyarıcılar, yani dışarıdaki görüntüler, sesler gibi şeyler, dikkat edilinceye ya da daha ileri bir işlemden geçirilinceye kadar kısa süreli tutulur. Bu süre ham bilginin işleyen belleğe aktarılmasına yetecek kadar süredir. Yani en fazla bir iki saniyedir, iki saniyeyi geçmemektedir. Duyusal belleğin kapasitesi sınırsızdır. Görsel nitelikli bilgiler bir saniye tutulur, işitsel nitelikli bilgiler ise bir ila iki saniye arasında tutulur. Duyusal belleğin varlığı bilginin işlenmesinde ileriki etkinlikler için vazgeçilmezdir. Örneğin bir okuma çalışmasında bir cümlenin başında yer alan sözcükler daha cümlenin sonunu okumadan kaybolursa o cümleden herhangi bir anlam çıkartmak imkansızdır. Duyusal bellekte kayıtlı ham bilgiler dikkat ve algı süreçlerinden geçerek işleyen belleğe aktarılırlar. Duyusal bellekte ses, iz, gölge biçimindeki bilgiler işleyen bellekte belirginleşir ve anlamlanır. Bu videoyu Anadolu Üniversitesi Yayınları'nın Eğitim Psikolojisi kitabından Ocak iki bin on üç baskısından hazırladım. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.